Tamam mı şimdi? Oldu mu yani bu? Lezzetli Madde kanalımdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar benden Suriye cipsi yani sihirli cipsi denememizi isteyenler olmuştu, incelememizi isteyenler olmuştu. Arkadaşlar biz bu ürünü bulduk. Yalnız şöyle bulduk. Daha benim olduğum bölgede bu ürünü bulamadım. İnternette sipariş vermek istedim. 19 ila 25 TL arasında bir rakama tekabül ediyordu. Yarım kilo kargo dahil. Ücreti 19 ila 25 TL arasında bir rakama tekabül ediyordu. Yalnız buraya yakın zamanda Bahçeden Halka diye bir kuru yemişçi tarzında bir yer açıldı. Bu ürünü orada buldum. Arkadaş tavsiye etmiş, yine bir iş arkadaşım. Söylemişti işte orada bulabilirsin falan diye. Biz de bu ürünü orada bulduk. Gittim baktım. Evet dediği gibi orada bu ürünü buldum. Oradaki arkadaşlara sordum nasıl pişirmem gerektiğini. Bol yağın içerisine direkt atabilirsiniz, pişirebilirsiniz diye bana söylediler. Bu ürünü pişireceğiz. Yalnız şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Yani internette de yine aynı şekilde, gittiğim yerde de aynı şekilde. Bu üründe arkadaşlar herhangi bir şekilde bir marka yok. Yani bunu üreten bir firma bilgisi yok. Herhangi bir son kullanım tarihi bilgisi sağında, solunda, üstünde, altında yok. Herhangi bir şekilde enerji besin ögeleridir, içerisinde bulunan yağlardır, içeriklerdir, nedir, ne değildir bununla alakalı hiçbir bilgi yok. Bu ürünü yediniz, ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıksız onunla da alakalı hiçbir bilgi yok. Bu ürünü yediniz, maazallah başınıza bu ürünle alakalı bir şey geldi. Muhatabınız yok. Fişiniz var ise eğer satın almış olduğunuz yerde muhatap olursunuz. Fişiniz yoksa ki buna fiş kesmiyorlar, daha doğrusu öyle söyleyeyim, herhangi bir barkod bilgisi olmadığı için biraz daha el altından satılan bir ürün olarak gördüm ben. İnternette de yine bunu satanlar var mı? Kesinlikle var. Ama sanki yani şu insana bir merdiven altı işletmesinde üretiliyormuş da insanlara kakalanıyormuş gibi bir his uyandırıyor bende. Bilmiyorum, umarım yanılıyorumdur. Umarım çok sağlıklı ortamlarda sağlıklı bir şekilde üretilip bizim elimize ulaşıyordur. Yani şu poşetlenmesi bile bir değişik zaten. Şuradan bir sıcak bir şeyle buradan poşeti doldurmuşlar. Şimdi poşeti doldurulmuş. Çevrilmiş, şıp şıp. Bu kadar basit yani. Hatta utanmasalar iki tane şöyle zımba çakacaklarmış, göndereceklermiş yani. O derecede olduğunda söyleyebilirim. Hava alıyor mu, hava veriyor mu diye sorarsanız herhangi bir havası yok arkadaşlar. Yani şöyle tuttuğunuzda belli bir süre sonra içerisine hava doluyor. Şöyle anlayabilirsiniz. Basınca havası gidiyor. Yani havayla temas yani temas etmiş.
Giriş bölüm biraz uzun olmuş olabilir. Kesinlikle kusura bakmanızı istemem. Buradan Elif arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Orada bu ürünü bulabileceğimi bana söylemişti. Ben merak ediyor muydum? Kesinlikle merak ediyordum. Yani nasıl bir şey diye. İnternette de birkaç videosunu izledim. Yalan da konuşmaya gerek yok. Böyle atıyorlar hoş diye şişiyor yağın içerisinde. Bakacağız. Şimdi biz de bunu yapmaya çalışacağız kendi kafamıza göre. Yaptıktan sonra ne kadar lezzetlidir, ne kadar lezzetli değildir. Bunu da sizinle tartışacağız. Umarım, umarım, umarım. Yani keşke işte şunun üzerinde üretici firma bilgileri, işte şu tarihte üretilmiştir, son tarihi budur, içerisinde şunlar var, bunlar var, enerji ve tuz ögeleri, şu gıda işletmesinin şu numarasına göre işte üretilimi işte yasaldır falan pişman. Hiçbir bilgi tekrar ediyorum yok. Bu ürün bir merdiven altı üretim tesislerinde üretilmiş ve bizim şu an bu masaya kadar gelmiş olabilir. 10 lira gibi de bir rakam var. Yaklaşık olarak yarım kilo gibi de bir kilogramının olduğunu düşünüyorum. Tartmadım. Oradan alırken paketi 10 lira diye ben direkt aldım. Geldim zaten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu ürünü şimdi pişirirken ki bölüme gidecek. O yüzden pişirme bölümünde görüşmek üzere. Evet, şimdi yağımız iyice kaynadı. İçerisine şöyle çok fazla değil yani şöyle 3-5 tane mi desem yani şöyle şu kadar bir cips atacağım. Bismillahirrahmanirrahim atıyorum. Attım. Bakalım bakalım bakalım. Buradan bir kaşık maşık bir şey alalım da. Oo. <laughs> Çok enteresan oldu ya. Ben bunu bu kadar beklememiştim. Tamam mı şimdi? Oldu mu yani bu? Böyle bir şey oldu. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alalım. Yandım. Şöyle alalım. Şimdi şöyle bir peçete koydum tabağımın üstüne. Şöyle üstüne doğru da atacağım. Ama şunu şöyle koymak gerekirse. Şunu göstereyim size. Şöyle bir şey. Yani bakacağız nasıl. Yani buymuş mevzu. Bunu öğrenmiş olduk, görmüş olduk. Tadına bakmak gerekirse bir de tadına bakalım nasıl bir şey. Tadı çok tuhaf, çok değişik bir tadı var. Yani böyle Çok enteresan bir şey yani, düşünün. Hah, gitti. Şunların şöyle kocaman şeyler dönüştüğünü düşünün yani. Çok enteresan bir tadı var. Yalnız yağ da piştiği için, yani yoğun yağda piştiği için çok muazzam derecede yağlı. Bunu söyleyebilirim size. Şu an ellerim parlıyor yağdan. Yani yağ yumağı. Buldum. Tadı biraz daha patlayan mısırı andırıyor. Yalnız şey değil. Onun kadar lezzetli değil. Patlayan mısırı andırıyor ve güzel. Sağlık açısından ne kadar sağlıklıdır kesinlikle bir şey diyemiyorum. Tuhaf bir tadı var. Arkadaşlar çok enteresan. Yani videolarını falan izliyorduk. Böyle enteresan şeyleri. İlk kez böyle başıma geldi. Enteresan da oldum ya. Değişik bir şey. Evet arkadaşlar, lezzet olarak lezzetli mi sorarsanız kesinlikle lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Şöyle bir sallayalım tabağımıza. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ne kadar sağlıklı diye sorarsanız o konuda herhangi bir şey diyemiyorum. Şimdi şu peçetenin üzerindeki cipsleri boşaltacağım. Şu görüyorsunuz. Çok da yağ bandırıldı ama yağını bile salmadı. Şöyle peçetenin üzerindeki yağ, cipsleri koyduğum yerdeki yağlar. Çok aşırı derecede yağlı ama yağını salmadı bir türlü. Enteresan değişik bir lezzet. Yani kilo almak isteyenler için, işte kalp damar rahatsızlığı geçirip hastaneye yatmak isteyenler için gayet uygundur diyebilirim. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu tarz ürünleri denemeye yine devam edebilirim. Yalnız bana hangi ürünü istediğinizi, nasıl olması gerektiğini falan söylemeniz gerekiyor. Yoksa işte böyle kafamıza göre takılıyoruz, ya çıkıp batıyoruz ya çıkıyoruz. İşte öyle. Görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın.